Ee, Öncelikle merhaba, hoş geldiniz. dokuz A sınıfından Yaren ben. Ee, Geleceğe yatırım kitabınızda kazanabildiğin kadar kazan, tasarruf ederek harca demişsiniz. Ee, tasarruf etmek nedir? Bize biraz açıklayabilir misiniz?
Tabii. Şimdi tasarruf Arapça bir kelime, Arapça kökenli ve e, israftan geliyor aslında. Yani israf etmek ne demek? İsraf etmek gereksiz harcamalar yapmak değil mi? İsraf. İsrafı kestiğiniz zaman tasarruf olmaya başlıyor. Yani gereksiz harcamaları e, engellerseniz birikim yapmaya başlıyorsunuz. Türkçe'de biraz o kavramlar karışıyor. Mesela soruyorlar tasarruf ediyor musun diye. Aslında birikim yapıyor musun demek istiyorlar. Çünkü mesela birçok insan da diyor ki yok ben tasarruf edemiyorum. Şimdi aslında herkes tasarruf eder. Yani tasarruf etmeye çalışır değil mi? Kimse israf etmek için bir çaba sarf etmez. Yani ben her şeyi harcayayım, yani ne kadar zengin olursan ol, yani böyle paraları saçarak gitmezsin. Ama birikim yapmak kolay bir şey değil. Birikim yapmak için tasarruf etmen lazım. Tasarruf etmek için de israfı kesmen lazım. Mesela evde bir odadan çıktığında elektriği kapatmak mesela en basitinden bir şey. Veya sabah yüzünü yıkayacaksın, suyu açtın, şakır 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 akarken işte başka bir şeyler yaptı mesela. Onun, o bir israf, tamam mı? Gereksiz bir şey. Veya e, evde mesela çok e, elektrik çeken ampuller kullanıyorsun. Halbuki çok tasarruf eden ampuller de var gibi birçok yöntemle tasarruf etmek mümkün. Ve tasarruf ettiğin zaman da işte gereksiz harcamayı azaltmış oluyorsun ve birikim yapmaya başlıyorsun. Yani bu kadar basit aslında ve uygulaması da hayatta çok basit ama işte geliyor, dönüyor, dolaşıyor her şey o disiplinli olmaya geliyor. Yani kendini kontrol edebilmeye geliyor. Yoksa paraları böyle genç yaşlarda saçıp duruyorsun. İlerleyen yaşlarda da bunun maalesef sıkıntısını çekiyor birçok insan.
Bu arada e, birikim tarafında mesela sizin bir çok değerli bir tavsiyeniz olmuştu. Ben e, benim işte yeni bir kızım oldu şimdi, daha yeni bir yaşında. E, ben hemen Atilla Bey'e sordum. Sağ olun. E, dedim ki hani kızıma nasıl bir tasarruf şey yapabilirim? Mesela orada bana çok güzel bir tavsiyede bulundu. Hani bunu paylaşmak isterim sizlerle. Belki ailenize, kendiniz için. Çünkü ne kadar erken yatırım yapmaya başlarsanız, Atilla Bey onun matematiğini de koyar, katlanarak para artıyor.
Tabii.
Ve mesela ben bir yaşında kızıma her ay bin lira. E, o da şey Midas mesela gibi böyle online şeyler var, app'ler var. E, direkt hisse değil.
Fonlar var mesela, teknoloji fonu. E, hatta şimdi sözü Atilla Bey'e verin, bir iki detay da verir.
Tabii.
Mesela her ay bin lira ondan alırsan on yıl sonra böyle milyonlarca T L bir para orada sizin için duruyor olur mesela. Mesela üniversiteden mezun olduğunuzda şimdiden mesela onu her ay bin lira koysanız böyle milyon T L bir para olacak orada. Hani bu tarz böyle küçük şeylerle hani ailenize de mesela hani bu, bunlar çünkü hoş şeyler. Şimdi aileniz sizi okula gönderiyor. İşte notlarım yüksek ama hani bu tarz şeylerle de onlara gitmeniz onları şaşırtır. Ya baba anne bugün işte böyle ünlü bir ekonomist geldi bize, dedi ki tasarruf et. Ee, acaba işte atıyorum harçlığınız vardı, işte onun şu kadarını buna koyar mısınız dediğinizde hani hem kendiniz için bir şey yapmış olursunuz hem de bayağı anneniz babanız hani bir sınavdan böyle yüzde yüz almış gibi afallarlar yani. Aa, kızıma oğluma bak hani e, nasıl bir teklifle geliyor.
Tabii.
Bu da tabii sizin için finansal bir artısı da olur gelecekte.
Güzel atasözlerimiz de var. Kitapta da var. İkinci kitapta, Aileler kitabında mesela damlaya damlaya göl olur. Mesela. Değil mi? Veya e, gençliğinde taş taşı, e, ihtiyarlığında ye aşı. Duymuş muydun bunu?
<laughs> Yok, hiç duymamıştım.
Gençliğinde yani biraz daha sabret ama ihtiyarlıkta daha rahat edersin.